Kıssadan Hisseler. Bu bölümde Allah Resulü'nün dedesi Abdülmuttalib'in Ebrehe karşısındaki duruşu, orada yapılan konuşmalar, Allah'ın gönderdiği ebabil kuşları, ortaya çıkan o mucize ve Ebrehe'nin helak olmasını okuduk. Hepsi bize o kadar çok mesaj veriyor ki gelin bu mesajları bir okuyalım. Fil olayı Allah isterse küçük şeylerle büyük şeylerin bile nasıl yerle bir olabileceğinin işaretidir. Fil olayı eğer Allah isterse cılız ve küçük kuşlarla kocaman ve büyük fil ordularını yerle bir edebileceğinin ispatıdır. Fil olayı kibir ile vakarın bir çatışmasıdır. Ebrehe'de kibir, Abdülmuttalib'de vakar vardır. Bu olay vakarın kibre üstün gelmesidir. Fil olayı Allah'ın görünmez ordularının görünen ordulara galip gelmesidir. Fil olayı arkasından gelecek olan büyük bir haberin aslında bir ön habercisidir ki o da dediğimiz gibi kutlu doğumdur.